Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Değerli dostlar, bugün sizlerle beraber Grand Truck Simulator hakkında konuşacağız. Grand Truck Simulator e, neden güncelleme gelmedi bir türlü? Uzun dönem, dönemdir yani niye sürekli e, hep aynı standartlarda devam ediyor? Yeni güncellemeler gelmiyor. Yapımcılar oyunu bıraktı mı? Gibi e, bazı konuları ele alacağım arkadaşlar ve bu videoda Grand Truck Simulator hakkında biraz da kendi fikirlerimi de sizlere sunmak isterim. Şimdi öncelikle Grand Truck Simulator yaklaşık e, çıkalı bir buçuk sene falan oluyor. Geçen sene yazın çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam Ağustos gibi olması lazımdı ya da Temmuz'da olabilir, tam da hatırlayamıyorum tarihini, fakat e, çıktığı dönemde cidden çok ses getirmiş sağlam bir oyundu. Şimdi e, bu oyun hani mobilde alışılmış oyunların biraz daha dışındaydı. Şimdi neden diye soracaksanız oyunda e, ileri derecede, bunu gerçekten hani gerçek hayatta da bir e, bu işlerle uğraştığım için söylüyorum. E, bu tamirat, tadilat, araba konularında e, ileri derece bir mobil oyuna göre ileri derecede tamir standartlarına sahip sağlam bir tır oyunuydu. İşte motorunu şey yapıyorsunuz, motorunu e, tamir ediyorsunuz, şanzımanını, diferansiyelini ve tamir ederken bunları görebiliyorsunuz da. Mesela tırın kafasına şey indiriyorsunuz, motoru çıkıyor, motorunu tamir ediyorsunuz, segmanları tamir ediyorsunuz, pistonları tamir ediyorsunuz. Motor bitik olduğunda işte e, gitmiyor, çalışmıyor, yağ yakıyor falan filan gibi birçok özelliğe sahip sağlam bir oyun. Hala da sağlam. Tabii bunu e, biraz yapımcıları oyunu saldı açıkçası. Yok okul var, o var, bu var falan filan diye oyunu saldılar. Oyuna e, yeterli kadar özen göstermedikleri için şu anda e, çoğu kişi tarafından oyun bırakılmış durumda. E, bir de üzerine böyle hız sınırlandırıcı gibi tatsız bir olay getirdiler. Ona da para vereceksin, tek bir tır için kaldırabiliyorsun. O zaten olmamalıydı. Kesinlikle olmamalıydı. Yapımcılar işte e, hayatta şeyle üniversiteye gidiyorlarmış, oraya yapıyorlarmış, bu işleri varmış, yoğun oldukları için e, oyuna vakit ayıramıyorlarmış gibi e, bazı geri dönüşler var. E, bu geri dönüşlerin tabii tam aslını bilemem çünkü adamlar yabancı yani adamlarla oturup kalkmıyorum, bilmiyorum yani. Ama hani e, ilerleyen dönemlerde bir güncelleme geleceği de söyleniyor zaten. Daha oyun çıkmadan, bak daha oyun çıkmadan bile e, Volvo Volvo fotoğrafları falan atmışlardı. Öyle tırların gelmesi gerekiyor zaten de. Hani modellemeler falan vardı. Fotoğraflar vardı, görüntüler vardı. Bunu zaten de konuşmuştuk. Ama bir türlü gelmek bilmedi.
Şimdi çoğu kişi çıkacak diyecek işte en iyi oyun şu, en iyi oyun bu. Abi Grand Truck Simulator ciddi anlamda ileri derecede bir oyun. Bak geçtim onu bunu bak. Diğerlerinde olmayan birçok özellik bu oyunda var. Yani diğer oyunlar da güzel ama bu oyun eğer üzerine düşülseydi, bu kadar net söylüyorum bak. Üzerine düşülseydi ciddi anlamda şu anda mobil oyunun e, kralı olurdu. Tek başına. Yani diğer oyunlar e, oynanır, yine oynanır. E, ama diğer oyunların olmadığı en güzel anda bu oyun çıktı. Ve çıktığı gibi büyük bir patlama yaptı. Bu patlamanın e, en büyük şahitlerinden biri benim. Çünkü bilirsiniz beni oradan takip eden, takipçilerimin yüzde sekseni beni oradan takip eder. O dönemde İngilizce çıktığı ilk günlerde işte yedinci bölüm nasıl geçilir, ehliyet alma sistemi vardı biliyorsunuz. İşte geçemeyen çok kişi vardı. Çoğu kişi için videolar yaptım, anlattım falan filan. Ama diyorum yani şu keşke hani yapımcılar üzerine biraz daha düşse, biraz daha böyle oyuna odaklansalar, oyunlarını geliştirseler ya bu oyun tadından yenmez abi. Anladın mı? Yani tabii çok oyun çıktı, yeni oyunlar çıktı, yeni şeyler çıktı ama yani bu oyunun yeri her zaman benim için de başkadır, takipçilerimin için de başkadır. Ee, yani şu kadar sağlam, şu kadar grafikli, sağlam grafikli, sağlam modellemeli güzel oyunu yapıyorsunuz ama sonra oyunu sarıyor. Yani bu da nasıl bir mantık onu da bilmiyorum ama öyle işte arkadaşlar. Bugün sadece bu konu hakkında biraz konuşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.